Basın mensupları, bugün sabah Esnaf Odamız Başkanı'yla birlikte ilimizde kısıtlamaların gevşetilmesiyle birlikte esnafımızı ziyaret ettik. Hem onlara hayırlı mesailer dedik hem de bu Van'ın mavi renginin muhafaza edilmesi için mevcut kurallara uyulması konusunda uyarılarda ve denetimlerde bulunduk. Vatandaşımızda bir memnuniyet olduğunu ve bu sürecin devam etmesi için hassasiyetle davrandığını müşahede ettik. Bunun için ben tekrar esnafımıza, Van halkına teşekkür ediyorum. Kentimizin renginin mavi olması için çaba sarf eden bütün sağlık emekçilerimize hem şahsım hem Van halkı adına teşekkür ediyorum. Kentimizin bu noktaya gelmesinde güvenlik güçlerimizin ciddi bir emeği ve katkısı oldu. İmamlarımızın, öğretmenlerimizin ciddi bir katkısı oldu. Meslek odalarımızın duyarlılığı oldu. İnşallah aynı tedbirlere hep birlikte devam edeceğiz ve kentimizin hızlı bir şekilde normalleşmesini sürdüreceğiz. Temennimiz inşallah İran'da da hastalık olumlu seyreder ve bir an önce inşallah sınır kapılarının açılmasıyla da Van esnafımızın gerçek anlamda yüzünün güldüğünü şahitlik edeceğiz.
Sayın Valim, Van'daki vaka durumu ne şu anda?
Şu an Van'daki vaka durumu genel anlamda iyi. Şu an var olan vakalarımızın büyük bir kısmı gizli yapılan yine taziyelerden kaynaklandığını söyleyebilirim. Bir köyümüz Tuşba'da, bir köyümüzde Özalp'ta bunların hala kaynaklık ettiği vaka sayılarımız zaman zaman görülmekte. Bunun dışında genel anlamda iyiyiz. Vakalarımızın büyük bir kısmı il dışından ilimize gelen kişilerden kaynaklanmakta. İnşallah böyle devam edersek biz mavi rengimizi muhafaza etmeye devam edeceğiz.
Çalışmalar oldu. Böyle haritanın mavi olmasında neler yapıldı daha çok?
Bir sağlık çalışanlarımızın hastaları, şüpheli hastaları evde muayene etmeleri, tedavilerini evde uygulamaları, bunların hastanelere gelişinin önüne geçilmesi. Bizim daha önce günlük 2000 kişi Covid şüphesiyle hastanelere başvuruluyordu. Yapılan bu çalışmalarla 180 civarında filyasyon ekibi oluşturuldu. Çağrı merkezi oluşturuldu. Bu sayı 200'ün altına kadar indirildi. Yani hastanelere başvuran kişi sayısı 200'ün altına kadar indirdik. Yani şu an Van'ın bütün hastanelerinde toplam yatan hasta sayımızı 50'nin Altında. Onun için şu anki hastane yükümüz oldukça hafifledi. Sağlık çalışanlarının üzerindeki yük de hafifleyince filyasyon çalışmalarına daha çok zaman ayırma imkanımız oldu. Onun için biz yine de kendinden şüphelenen, şüpheli bir durumu olduğunu hisseden kişinin bizim çağrı merkeziyle irtibata geçmeleri, kendilerinin hastaneye gitmemesi, ekiplerimiz mutlaka onu evde ziyaret edecekler. Gerekliyse tedaviye başlayacaklar, gerekliyse hastaneye gönderecekler. Bizim bu uygulamamızın böyle devam etmesi lazım. Bu hassasiyetimizin devam etmesi gerekiyor. Yani nasıl olsa tedbirler kalktı artık, bu salgın bitti. Düşünmememiz lazım. Salgının hala devam ettiğini, hatta mutasyona uğramış daha hızlı yayılabilecek türünün de piyasada olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ben vatandaşlarımıza aynı hassasiyetle tedbirlere riayet etmeleri gerektiğini belirtmek istiyorum.
Efendim son vatandaşlar maske mesafe kurallarına riayet ettiler mi bu süreçte?
Kesinlikle Van etmeyen de oldu yer yer ama Van'ın büyük bir kısmı buna riayet etti. Ben bunun için Van halkına teşekkür ediyorum.
Efendim denetimler devam edecek mi?
Kesinlikle daha fazla devam edecek. Denetimler daha fazla devam edecek. Hele özellikle bu 1-2 hafta bizim daha dikkatli olmamız lazım. Vatandaşın da daha dikkatli, bizim denetim birimlerimizin de daha çok sahada olması lazım. Biz de onun için bugün bir anlamda denetimdeyiz yani.